Kanalımıza hoş geldiniz. Bütün emeklileri ilgilendiriyor. iki yüz elli T L eksik değil, bin beş yüz T L ödeme yapılacak. Detaylar belli oldu. iki yüz elli T L eksik değil, bin beş yüz T L ödeme yapılacak. Detaylar belli oldu. Emeklilere hoş haber geldi. Ülkede bulunan binlerce emekli ödeme alacak. Pandemi zamanları içerisinde parasal olarak güçlük, güçlük sürükleyen emekliler ödeme geliyor. Bu süreç içerisinde bir hayli emekli ek işine gidemedi ya da başka bir vaziyetten dolayı parasal kazançlarını yitirdi. Devlet tarafından yapılan zam ile emekliler yeni senede rahat bir soluk aldılar. Emeklilere bin beş yüz T L ödeme yapılacak. Emeklilerin promosyon ödemeleri üç yılı kapsayan süreyle yapılmaktadır. Bu süre bittikten sonra emekliler ile bankalar arasında yine bir protokol anlaşması imzalanacak. iki bin yirmi bir yılında maaşlarını belirlenen bankalara taşıyan emekliler aldıkları emekli maaşına göre promosyon ödemeleri alacak. Peki emekli promosyon iki bin yirmi bir ne kadar verilecek? iki bin yirmi bir yılı için emeklilerin ikramiye alacağı tarihler çok öncesinde belirlenmişti. on Mayıs iki bin yirmi bir ile on iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında emekliler bin T L ikramiye alacaklar. Kurban Bayramı ikramiyesi ise on iki Temmuz iki bin yirmi bir ile on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleştirilecektir. Emekliler bu ödemeleri iki bin yirmi bir senesi için bin beş yüz T L alarak alacaklar. Emekliler kendi isteklerine göre iki ayrı yöntemle ödemelerini alabilecekler. Kurban ve Ramazan Bayramı'nda ek ödeme. iki bin yirmi bir yılı için emeklilerin ikramiye alacağı tarihler çok öncesinden belirlenmişti. on Mayıs iki bin yirmi bir ile on iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında emekliler bin T L ikramiye alacaklar. Kurban Bayramı ikramiyesi ise on iki Temmuz iki bin yirmi bir ila on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleşecek. Emekliler bu ödemeleri iki bin yirmi bir senesi için bin beş yüz T L olarak alacaklar. Emekliler kendi isteklerine göre iki ayrı yöntemle ödemelerini alabilecek ve iki bin yirmi bir emekli promosyon ödemesi ne zaman yapılır? Bundan da bahsedelim. Emeklilerin promosyon ödemeleri Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarının son haneleri dikkate alınarak ödenecek. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son hanesine promosyon ödemelerinin yapılacağı aylar sıfır iki olanlar Mart ayında, iki dört olanlar Nisan ayında, altı sekiz olanlar Mayıs ayında promosyon alıyor. Emeklilere promosyon ödemesi yapılacağı duyurulmadan önce katılım bankaları tarafından bazı kampanyalar başlatılmıştı. Maaşını taşıyana çeyrek altın gibi kampanyalar ile emeklilerin yüzleri gülmüştü. Daha önce bu bankalar ile maaş taşıma konusunda anlaşma yapanlar ancak anlaşmaları bittiğinde kamu bankaları ile protokol imzalayabilecek. Özel bankalar ile anlaşma yapanların ise anlaşmalarını kamu bankalarına taşımadan promosyon ödemesi alabilmelerinin önü açıktır. iki bin yirmi bir Ziraat Bankası emekli promosyon ücretleri S G K, Emekli Sandığı, S S K Bağkur emekli maaş ödemelerini bankamız aracılığıyla alan müşterilerimize bankamızca bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bin beş yüz ila iki bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlara altı yüz yirmi beş T L ve iki bin beş yüz T L üzerinde emekli aylığı alanlara da yedi yüz elli T L tutarında olmak üzere üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapılmaktadır. Vakıfbank bin beş yüz T L hariç bin beş yüze kadar alanlara üç yıl için beş yüz, bin beş yüz iki bin beş yüz arasında altı yüz yirmi beş, iki bin beş yüz ve üzeri olanlara ise yedi yüz elli T L promosyon veriliyor. <clears throat> iki bin yirmi bir Halkbank emekli promosyonu ne kadar onu da söyleyelim. bin beş yüz T L altında emekli maaşı alanlara beş yüz, bin beş yüz iki bin beş yüz alanlara altı yüz yirmi beş, iki bin beş yüz üzeri alanlara ise yedi yüz elli T L tutarında promosyon veriliyor. iki bin yirmi bir İş Bankası bin beş yüz T L altında alanlar yedi yüz elli, bin beş yüz iki bin beş yüz arasında alanlar sekiz yüz yetmiş beş, iki bin beş yüz T L ve üzeri maaş alanlar bin T L emekli promosyon veriyor İş Bankası. Bu şekilde bu bankalarla e, alabilirsiniz diyoruz ve saygılarımızı gönderiyoruz.